Evet arkadaşlar, kutumuzu açtık. Şimdi içerisinde ne olduğuna bakıyoruz. Bu iPad Air 4'ümüz şu şekilde. Bakalım başka ne var içinde. Şöyle sticker'ımız var. Kullanma kılavuzumuz var. Bu şekilde. Bunları da bir kenara bırakalım. Böyle şarj adaptörümüz var. Ve Type-C kablomuz var. Tamam. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.